Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Ege bölgemizin termal kalbi Afyonkarahisar'dan, Şuhut ilçemizin arkadaşlar on beş bin üç yüz metrekarelik arazimizin sizlere tanıtımını yapacağım. Arkadaşlar, arazimizde meyil yok denecek kadar az bir şekilde. Arazimiz köy merkezine ve ilçe merkezine çok yakın konumda arkadaşlar. Arazimizin resmi kadastro yolu hemen arazimizin başına kadar gelmektedir arkadaşlar. Gördüğünüz üzere aracımızla, binek aracımızla dahi çok rahat bir şekilde on iki ay boyunca ulaşım sağlayabileceğiniz bir konumdadır arkadaşlar arazimiz. Kendinize nezih bir ortam, alternatif yaşam alanı, hobi bahçesi, meyve bahçesi tarzında çok güzel alternatif bir yaşam alanı kurabilirsiniz arkadaşlar. Şimdiden bu güzel yerimizi kalbi güzel, gönlü güzel alıcısı takipçimize hayırlı olmasını diliyorum.